Arkadaşlar selamünaleyküm, aleykümselam. Herkese merhaba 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 efendim. Bugün Üstad Tybland'dan bir kurt görevi alacağız. Kurt boss'una gidiyoruz.
Might I? Another I some
Hep beraber bir kurt boss'u keselim. Her ne kadar hayvanları çok sevsem de bu bir oyun.
bring back.
O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Kardeş bak onu getireceğim ama sırf şey olsun diye, görev olsun diye hayvanları kesmekten yana değilim. He, hayvan oraya gideceğiz ama ve lakin oraya gidemiyoruz çünkü kamp kapalı. Tamam, kampı da açarız baba. Döneriz, kurdu da keseriz. Yapacak hiçbir şey yok. Gel bakalım at kardeş. Haydi bismillah. Hülo! Dalıyoruz beyler. Bir yanlışlık oldu bence, buradan gidiyoruz abi. Oğlum bu at çok hala kayma sorununu çözemediler ha. Selamun aleyküm bacı kardeş. Yavrum şu tekleme olayına hayranım ya. Tek pat küt. Gel baba, selamun aleyküm. Aleyküm selam baba. Al şunu kardo, sen de teşekkürler. Bak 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 bak. Bir taşla iki kuş at aşağı. Yat aşağı bebeğim. Al ulan. Kardeş sen bir kaykıl kaykıl. Koş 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 koş. Allahu Ekber, sen git abi. Hoppa, yat aşağı. Başka var mı? İşte bir daha olmalıydı aynen. Oy, fena çaktım yalnız ha. Gel baba. Etti üç. Şimdi şurada bir yerde bir, bir, bir tane daha insan vardı. Aynen öyle. Ya, iyi hatırlıyorum maşallah. Sübhanallah. Bas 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 bas. Thank you. Şu arkalarda biri olmalıydı. Aha. Bir tane girişte varmış. Basıyoruz abi. Koş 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 koş. Evet, şöyle bir bakalım abi. Aha bir tane de şurada var. <clears throat> Bak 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 bak. Yat lan aşağı. Terbiyesiz.
Tamam baba, evet. Kurtarıyoruz baba. Yapıyoruz bu köy kurtarma operasyonlarını. Operasyon bir bizim işimiz kanki. Herkes mutlu ol bakalım. Şimdi Kurt Bostan'a doğru gidiyoruz. Evet, şimdi nerede kaldık? Şurada. Ha. Tamam, yolumuz böyle devam ediyor. Bakalım bu tüccarda alınabilecek bir şey var mı? Şunları da satalım abi gelmişken hızlı bir şekilde. Çünkü para lazım, para lazım, para lazım. Şimdi bunu kapattık abi. Teşekkür ediyoruz moruk. Gidiyoruz. De aslanım benim. Hadi gidiyoruz. Kurt bizi bekler. Kurt kardeş. Yok gençler, saldırmayacağım. Kusura bakmayın. Enerji yok. Saldırsak da bir artısı olmayacak maalesef. Gelmişken şöyle de bir aktif edelim Kardo. Teşekkürler. Ama kurt geride kaldı. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel kardeşim. Ha şöyle. Of, çok sıcak.
Oh there! If you...
Is that so?
I tracked it to this cat.
Ay, öldürmeye geldi.
Why you
Let me.
Kurt kardeşi, yapacak bir şey yok.
go on?
<clears throat> Adamsın dayıoğlu, uyardığın için sağ ol.
After the dire wolf too, are you? Well, the beast is in hiding.
Evet. Ben de peşindeyim kardeş.
We need to lure it out, make it think it's found an easy prey. We can mix some sweet grass with raw meat for bait, but it'll require a bit of work. See what you can find. I'll keep an eye out.
Abi ne gerek var? Zaten her şeyim var ya. Neyse sağlık olsun. Gel baba. Bir taze et bulalım. Kusura bakma tavşan kardeş. Başka var mı bir yerde? Var. Aa, Dragon. Şu an seninle uğraşmayacağım kanka. Hiç uğraşasın da yok zaten. Devam ki iki oldu. Aha. O şu adamın ok çekişine hastayım ya. Yeminle adam çok güzel çekiyor oku. Kardeşim benim. Adamsın. Ah kaçtı. Tamam. Şeker otu toplayalım kanki. Şeker otu genelde can için işe yarıyordu ama.
Good work. You got all we need. Take it to that coward outside. He's not much use in a fight, but he knows how to craft good bait.
Tamam babacığım.
I've got everything you need for. Got all the ingredients.
Evet. Şimdi geliyor mu kurt kardeş? Her ne kadar seni çok sevsem de kurtçuk ama yapacak hiçbir şey yok. Bu bir görev. Olaya görev olarak bakıyorum kurt kardeş. Şimdi koş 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 koş. Onun adamın koşuşu bile karizma be. <clears throat> Gel baba gel baba gel baba. Yapıştır. Aha geliyor reis. Kardeş hakkını helal et kurt kardeş. Ah be, skill boşa gitti neyse. Vatan millet Sakarya.
Nasıl lan? Vurdum sandım. Hasikome. Kötü oldu. Zort. Ayda. Hiçbir şey yok ki abi. Dur. Bir daha bakayım. Canımız sağ olsun ya. Kurdu kestik ama hiçbir işe yaramadı. Üstadın yanına dönelim. Üstad biz bunu kestik ama baba. Kusura bakma. Alamadık baba. Saat, saat, saat. Gel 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 gel.
And? Have you done? Oh, this will be you. And please,
Eyvallah üstad. Şimdi evet çok bir halta yaramadığı için çok da şey yapmaya gerek yok. Ne yapıyoruz abi? Ne kaldı şimdi reis? Yan görev. Bir bakalım güzel insan. Yan görevlerde bunlar var. Hmm. Yani bunları diğer şeyde yapalım bence arkadaşlar. Kurt Boss'unu bizi izlediğiniz için beğenip abone olmayı unutmayın da lo.